Günaydın kuzucuklarım, yavrucuklarım. Bir avuç toprak masalını sizlere Gazi Dedeniz anlatacak. Bir zamanlar balıkçı bir ihtiyar dede varmış. Bu balıkçı ihtiyar dede evin geçimini balık tutarak sağlıyormuş. Her gün balığa gidip balık tutan bu ihtiyar bir gün gene balık tutmaya gitmiş. Balık tutmaya varıyor, oltasını atıyor, balık yok. Oltasını atıyor, balık yok. Oltasını atıyor, balık yok. Öğle sonuna kadar hep oltayı boşa çekmiş. Kendi kendine üzülmüş. Tabii eve balık götüremeyecek, torunlarına balık yediremeyecek. Ondan sonra efendime söyleyeyim üzülürken, düşünürken zamanın padişahı teftişe çıkmış. Padişah çarşıyı falan denetledikten sonra suyun boyuna iniyor. Ama padişah elbiselerini değiştiriyor, kılık kıyafetini değiştiriyor, kimse tanıyamıyor. Doğru padişah geze geze ihtiyarın yanına geliyor, selam veriyor. İhtiyar amca ne tutuyorsun, ne yapıyorsun sen? Ben diyor balık tutmaya uğraşıyorum, evimin rızkını çıkarmaya uğraşıyorum. Ama sabah beri balık tutamadım. Bir tek balık tutamadım. Evde torunlarım da balık istiyor. Ne yapacağım şaşırdım. İhtiyar adam diyor ki, amca diyor sen diyor hiç düşünme. Bir daha oltayı salla. Oltadan ağırlığınca çıkan balığın ağırlığınca ben sana para altın vereceğim diyor. Ya şöyle gözlerini bir açıyor. Hadi be diyor, benimle dalga mı geçiyorsun diyor. Yani ihtiyar kendi kendine adamcağıza diyor ki bu adam <laughs> neresinde para var, neresinde altın var, bana verecek. Neyse ihtiyar kıramıyor gene, dinliyor. Oltayı suya atıyor. Bekliyorlar, bekliyorlar derken oltaya takılıyor. Olta titremeye başlıyor. Titreyince ihtiyar çekiyor oltayı. Çekiyor, çekiyor. Ne geliyor sudan? Bir ortası delik kemik parçası geliyor. Ortası delik kemik parçası takılmış oltaya böyle. Onu çekmiş ihtiyar. Onu da görünce ihtiyar gene üzülüyor. Gene tutamadık diyor. Ne yapacağım bilmem diyor. Ondan sonra adam diyor ki, padişah olduğunu bilmiyor, söylemiyor. Gel diyor amca sen hiç üzülme. Ben senin sıkıntılarını gidermeye çalışacağım.
Ben senin sıkıntılarını gidereceğim. Gel diyor, benim arkama düş, beraber gidelim. Allah Allah diyor, bu adam kim ki diyor ihtiyar. Zamanın diyor padişahları bizi diyor yokluk içinde, kıtlık içinde yaşattılar. Bu adam bana altın verecek. Nasıl verecek acaba diyor. Hem onu düşünüyor hem gidiyorlar sarayın kapısına varınca ihtiyar uyanıyor. Adamcağızın padişah olduğunu anlıyor ihtiyar. Hemen padişahtan özür diliyor. Diyor ki yavrum ben sizler hakkında, padişahlar hakkında atufta bulundum. Beni bağışlayın, özür dilerim diyor. Padişah diyor ki ben padişahım amca diyor. Gel sen. Gir bakalım içeri. Giriyorlar içeri. Padişah para veznedarını çağırıyor. Altınları elinde bulunan veznedar var yani böyle şıkır şıkır sayıyor ya. O veznedarını çağırıyor. Veznedar, veznedar gel buraya. Geliyor veznedar. Emir veriyor padişah. Diyor ki bak şu kemiğin ağırlığınca kefeye altın koyacaksın. Tamam efendim, emrederim. Emredersiniz diyor. Hemen veznedar altınları getirip kefeye koymaya başlıyor. Bir koyuyor, iki koyuyor, 10 koyuyor, 20 koyuyor, 30 koyuyor, 50 koyuyor, 100 koyuyor, 200 koyuyor, kefe kıpırdamıyor. Allah Allah. Veznedarın gözler böyle açılıyor, gözler böyle. Ya ne bu ufacık kemik bu altınları kaldıramıyor. 300, 400, 500 altın diyor, gene kımıldamıyor. Veznedar diyor ki Allah Allah, bunda bir hikmet var diyor ya. Ufacık kemiği bu kadar altın kımıldatamıyor bile. Etrafına bakıyor şöyle kefenin acaba bir yerde takılanı var mı diye. Ama yok. O zaman veznedar diyor ki padişaha, sayın padişahım diyor, bunda bir hikmet var. Bu kadar altın bu kemiği kaldıramıyor. Bunda bir hikmet var. Alimleri çağıralım diyor. Sarayın bilginlerini, alimlerini. Çağırttırıyor padişah. Alimler geliyor, inceliyorlar, inceliyorlar. Alimlerinden birçoğu hüküm veremiyor. Sadece bir tanesi hüküm veriyor. Alim. Diyor ki sayın padişahım, bu kemik bir insan gözüne aittir. İnsan gözüne böyle gözü var. İnsanın şu kısımlarında kemik deliktir. Orta kemik. İnsan gözüne aittir. Bu kemiği ancak toprak kaldırır diyor. Toprak, bir avuç toprak. Zaten masalımızın adı da bir avuç toprak.
Tamam diyor padişah, hemen alim bir avuç toprak alıyor, kefeye koyuyor, kemik küt havaya kalkıyor. Ha diyor, bunun sırrı nedir diyor padişah alime soruyor. Diyor ki insan gözü diyor katiyen hazinelere, varlıklara doymaz. Ancak insan gözünü bir avuç toprak doyurur diyor. Ve masalımız burada sona eriyor. Yavrucuklarım, kuzucuklarım, şimdi gökten 3 elma düşmüş. Bu 3 elmadan biri anlatanın başına düşmüş, kafasına. İkincisi dinleyenlerin başına düşmüş. Üçüncüsü de bu vatanın ve millet için kanını canını döken, savaşan gazilerin başına düşmüş. O gaziler ki sizlerin yaşamanız için kanını canını veren gazilerimiz. Vatanı ve milletin canını kanını veren gazilerimiz. Ayrıyetten bu vesileyle siz yavrucuklarım beni dinlediğiniz için sizleri seviyorum. Gaziler Günü'nü de kutluyorum. Teşekkür ediyorum.